Selamünaleyküm abiler. Yaşan'da Çetin abimin yanındayız. Çetin abi soyadın neydi?
Özyurt.
Çetin Özyurt'un komple kuşların hepsini aldık. Şöyle içeri bir süreyim. Beyaz yavrular mavrular ne var ne yok hepsini aldım. Geç içeri geç. İçinde uçum hazır kuşlar da var. Uçan oynayan kuşlar da var. Doğru değil mi? Çetin abi gördüğümüz dumanlar mumanlar hep uçum hazır.
Oynaşlar.
Bunlardan hangisini yani hangileri daha vasıflı Çetin abi?
Beyazlar.
Beyazlar daha vasıflı.
Beyazlar daha.
Beyazlar daha vasıflı abiler zaten. Yanlış anlamayın. Şöyle hepsini alacağız kümesin. Kaç tane beyaz var lan? Anam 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 şu yavrular mavrular hepsi alınacak. Gideyim içeri. Aa bura genişmiş Mehmet. Şey salmayı buraya getir kardeşim. Hiç uğraşmıyor. Yavru yumurta hepsini alacağız abiler. Şöyle söyleyeyim, beyazlar çok üst düzey kuşlar. Allah. Çetin abi beyazlardan hangilerini ayırayım kendime?
Vallahi hepsi de aynısı bunların.
Hepsini ayırayım değil mi?
Hepsi aynı. Aynı kız.
Hepsi aynı kan. İçine kuş beyazların girmedin değil mi abi?
Yok yok.
Hepsi aynı kuşlar.
Zaten tohumu bile aynı.
Akşam tezgahta görüşürüz abiler.